Merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Fatih Harbiye romanının özeti olacak değerli arkadaşlar. Fatih Harbiye romanını 1931 yılında Peyami Safa kaleme almıştır değerli arkadaşlar. Bu roman modern bir hayat ile geleneksel eski değerlere bağlı bir hayat arasında bocalayan Neriman'ın bocalamaları ve yaşadığı psikolojik ve kültürel çatışmaları ele almak. Romana baktığımızda geleneksel Türk tipi eğitimiyle yetişen Neriman, aldığı eğitime rağmen batılı yaşamın büyüsüne kapılmış, ailesinden, geleneklerinden, semtinden ve insanlarından kopmaya başlamış. Bu kopuş Harbiye ve Şişli'de gördüğü batılı yaşama duygusundan kaynaklanıyor. Batılı yaşama hevesi, batılı yaşamı temsil eden Macid'e yönelmesi bizler için romanda anahtar kelimeler. Neriman bu kopuşun sonrasında artık bir karar vermek zorundadır. Fatih ile Harbiye, Şinasi ile Macit, ailesi ile batılı yaşam arasında bir tercih yapması gerekiyordur. Darülelhan'da müzik eğitimi alan ve ut çalmasını iyice öğrenmiş olan Neriman genç bir kızdır. Liseden tanıştığı ve 7 yıldır birlikte olduğu Şinasi'den yavaşça kopmaya başlar. Artık Batılılar gibi yaşamaya istekli olmuştur. Şinasi, Fatih semtinin ve geleneksel yaşantının izinde giden bir gençtir. Şinasi ve çevresindekilerini tanıdığı Neriman artık o eski Neriman değil. Zevkleri, giyimi, çevresine karşı olan tavırları, hatta dersleri dahi değişime uğramıştır. Bunlarla birlikte ut çalmayı bırakmış, udu köhnemiş ve eskimiş bir zihniyetin çalgısı olarak görmek. Doğulu olmaktan kopmuş, batılı yaşam özentisine kapılmış olan Neriman, Batı medeniyetine ait her şeye hayranlık duyar. Bu yüzden İstanbul'da Batı'nın etkilerini en çok üzerinde taşıyan Beyoğlu semtine ilgi duyar ve oraya gidip gelmeye başlar. Her fırsatta evlerinin bulunduğu Fatih'ten tramvay aracılığıyla Beyoğlu semtine gidip gelir. Orada Beyoğlu'nda zengin bir aile çocuğu olan konservatuvarın Batı müziği bölümünde okuyan Macit'le arkadaşlık kurar. Macit, Neriman'ın gözünde Batı'yı ve medeniliği temsil eden çok yakışıklı bir tiptir. Neriman bir gün Şinasi ile okuldan birlikte çıkmış, Şinasi'ye hayatında ilk defa yalan söyleyerek Macit ile buluşmuştur. Şinasi bu yalanın farkına varmış, Neriman'ın Macit'le buluştuklarını fark etmiştir. Bu olaydan sonra Neriman ile Şinasi'nin bozulmakta olan ilişkileri ağır bir darbe almıştır. Neriman Batı'ya ait şeylere merak salmaya başlamış, Fatih semtinden ve oradaki yaşantıdan iyice sıkılmaya başlamıştı. Beyoğlu'na gittiğinde sanki hapisten çıkmış gibi bir hisse kapılmıştır.
Onun için Beyoğlu adeta New York, Fatih ise Kalbi şehrinden başka bir şey değildir. Bir gün Neriman arkadaşı Fahriye ile birlikte Beyoğlu semtinde gezerken Macit'le karşılaşır. Macit, Neriman'ı zengin insanların katılacağı büyük bir balo olduğunu ve kendisini oraya davet ettiğini söyler. Neriman bu baloya katılmayı çok ister. Fakat baloya gidebilmek için ailesinden, yani babası olan Faiz Bey'den bir miktar para alması gerekiyordur. Babası ise değişen tavırlarından dolayı Neriman'a içten içe belli ederek kızmaya başlar. Daha sonra mutfağa girmekten iğreti duyan Neriman o akşam mutfağa girer ve böylece babasının gözüne girmeye çalışır. Ve bunda da başarılı olur. Neriman babasının hoşuna gidecek davranışlar yaparak babasını ikna eder. Baloya gitmek ve babasından gereken parayı temin etmek amacında olan Neriman, yaşadığı semtten ve insanlardan nefret duymaya başlar. Akşamları evden çıkıp Beyoğlu'na gitmek ister. Sokaktan geçen helvacılardan, başını koyduğu yastıktan gelen lavanta çiçeği kokusundan, hatta minarelerden yükselen ezanlardan dahi bıkmıştır. Eskiden beri hoşlandığı her şeyden bıkmış, Beyoğlu'ndaki ışıltılı şeyleri çok sever olmuştur. Fatih semtindeki her şey ona yavan, sıradan, basit ve sıkıcı gelmeye başlar. Çünkü Fatih doğuyu, gelişmemişliği ve eskiyi temsil ediyordur. Eski evleri, virane gibi olan semtleri onu iyice oradan uzaklaştırır. Oysa Harbiye öyle midir? Harbiye ışıl ışıl sokakları, dükkanları, eğlence merkezleri olan şık ve zengin, gösterişli, şaşalı bir yerdir. Neriman, Macit ile birkaç sefer Şinasi'den habersizce buluşur. Sonra Şinasi'yi gerçekten sevip sevmediğini, Şinasi ile aralarındakinin bir aşk mı yoksa çocukluktan gelen bir sevgi mi olduğunu sorgulamaya başlar. Şinasi ile aralarındaki ilişki eskiden çok iyi olduğu halde Macit'le tanıştıktan sonra aralarındaki aşkı sorgulamaya başlar. Fakat Şinasi'yi gerçekten sevmektedir. Eskiden de birkaç kez küsmüşler, daha sonradan barışmışlardır. Şinasi ile olan tavırlarına baktığında bu tavırlarının bir süre sonra düzeleceğini düşünmektedir. Çünkü aralarında güçlü bir sevgi vardır. Bir akşam Şinasi'yi babası eve çağırır. Şinasi ile aralarındaki durumu konuşurlar. Şinasi bir ara Neriman'a oldukça gücenmiştir. Neriman'a bir hayli sitem etmiş, ona ağır sözler bile söylemiştir. Neriman sapsarı olmuştur. Önceden beri sinir krizleri geçirdiğini bilen, sinir krizi geçirebileceğinden korkan Şinasi Neriman'ın koluna girmiş. Neriman kolunu şiddetle çeker ve bir şey söyleyecekken söyleyemeden düşüp bayılmıştır. Şinasi Neriman'ı önce eczaneye sonra da evine götürmüştür. Eve geldiklerinde Faiz Bey Şinasi'ye artık Neriman'la evlenmeleri gerektiğini söylemiş. Şinasi de evleneceklerini Faiz Bey'e bildirmiştir. Faiz Bey düşüncesini kızı Neriman'a da söylemiştir. Neriman da babasına Şinasi ile uzun zamandan beri birlikte olduğunu, onu çok sevdiğini ve onunla evleneceğini söyler. Ancak babasından bunun için 1-2 ay beklemesi gerektiği yolunda bir süre ister. Çünkü karışık duygular içindedir. Kafasını toparlaması gerekiyor. Arkasından baloya gitmek istediğini bildirmek için en uygun zamanı yakaladığını fark ederek bütün arkadaşlarının katılacağı bir balo olduğunu, kendisinin de buraya gitmesini söyler. Faiz Bey baloya gitmesine izin verir ancak bir şartı vardır. Şartı Şinasi ile birlikte gidecektir. Ancak bu şekilde izin verecektir. Neriman babasının ortaya koyduğu şartı Şinasi'ye söyler. Şinasi konuyu düşünmek ister ama kafası daha da çok karışır. Neriman'daki değişimlerden gittikçe rahatsızlanır. Bu yüzden Şinasi ise arkadaşı Ferit'le buluşup Neriman'ın çok değiştiğini, buna engel olamadığını anlatır. Ferit de Şinasi'ye Neriman ile Macit'le görüşmesine engel olması gerektiğini söyler. Bu konuşmadan sonra Şinasi'nin bütün fikirleri bir anda değişir ve bir daha Neriman'ı Macit'le götürmemeye karar verir ve baloya gitmesine de izin vermez. O akşam Neriman'ı Ferit'lere çağırıp kararlarını Neriman'a söylemeye karar verirler. Neriman'ın baloya gitmesi için bir elbiseye ve biraz da paraya ihtiyacı vardır. Elbise için vitrinleri gezmeye çıktıklarında ne tür bir elbise alması gerektiğine bir türlü karar veremezler. Bunun için birçok baloya katılmış olan dayısının kızlarından balo için fikir edinmek ihtiyacını duymuş, onların yanına ve Şişli'ye gitmiştir. Dayılarının kızlarının evine gittiğinde hayatına yön verecek olan bir olayla karşılaşırlar. Bu olay Neriman'ın hayatını değiştirmiştir. Eve gittiğinde bir kadının ağlamaktan harap olduğunu görmüşler. Dayılarının kızına bunun nedenini sormuşlardır. Fakat o bunu şöyle anlatmıştır. Fakir bir Rus gitaristiyle yaşayan bir Rus kızı az parayla yaşamak kendisine ağır geldiği için onu terk etmiş. Tanıştığı zengin bir Rum'la evlenmiştir. Artık balolara gidebilmekte ve her istediğini yapabilmektedir. Ancak gerçek mutluluğu bulamamakta. Tahsil görmüş bir kız olduğundan hakiki güzelliği aramaktadır. Rus gencinde bulduğu içtenlik, samimiyet, eğitim, kültür ve musiki konularındaki yapabildikleri muhabbetleri bu zengin adamda bulamamaktadır. Zenginlik içindeki bu hayatta eskiden çok daha mutsuzdur. Her şeyi ve çevresindeki insanların davranışlarını basit ve yapmacık bulur. Pişman olarak tekrar fakir Rus gitariste döner. Fakat adam kendisini kabul etmez. Buna dayanamayan Rus kızı intihar eder.
Neriman dinlediği bu olayla kendi hayatı arasında büyük bir benzerlik bulmuş, birdenbire kendine gelmiş. Gittiği yolun yanlış olduğunu, mutlu olmak için sadece paranın ve medeniyetin yeterli olmadığını, iç huzurun da gerekli olduğunu anlamıştır. Bundan sonra Neriman Macit'ten de balodan da vazgeçmiştir. Neriman akşam Ferit'lere Gülter'le birlikte gider. Burada Nezahat, Faiz Bey, Şinasi, Ferit ve bazı kişiler vardır. Sohbette Doğu müziğinin Batı müziğinden üstün olduğu tartışılıyordur. Konuşmalardaki bütün laflar Neriman'a dokundurulan imalarla doludur. Neriman sonunda dayanamayarak ağlamaya başlar. Ben alçak değilim baba, ben alçak değilim diyerek sızlanır. Ağlaması bittiğinde orada bulunanlara balodan ve Macit'ten vazgeçtiğini söyler. Doğu medeniyetinin köhnemiş bir unlu olduğunu düşünerek bir kenara bırakmış olduğu udunu eline alarak çalmaya başlar. Herkes böylece mutlu olmuştur. Onca zamandır uykusuz olan Faiz Bey o gece rahat bir uykuya dalmıştır. Evet arkadaşlar, böylece romanımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların ve içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.